Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Rapor: Çin'in uzun hapis politikası. Türkiye ve yurt dışından Uygur Türk'ü ve yabancı araştırmacılardan oluşan Uygur Rights Monitor araştırma topluluğu, işgal altındaki Doğu Türkistan'da bir soykırım aracı olarak kullanılan uzun hapis cezalarını konu alan yeni bir rapor yayımladı. Esaret altındaki masumiyet, Çin'in uzun hapis politikası adlı raporda, Doğu Türkistan'daki haksız ve uzun hapis cezalarının Uygurlara ve bölgedeki diğer Türk halklarına karşı devam eden soykırımın en kritik noktalarından birisi olduğuna dikkat çekildi. Öte yandan raporda Doğu Türkistan'da Çin tarafından uygulamaya konulan adalet sisteminde şeffaflığın olmayışı, küçük veya muğlak suçlamaların bir kontrol aracı olarak suç sayılması uluslararası düzeyde ciddi endişelere yol açtığı kaydedildi. Öte yandan çoğu mahkumiyet kararının belirlenen bir yargılama sistemi olmaksızın verildiği durumlarda yasal sürecin bireylerin masumiyetini ispatlayamadığına dikkat çekilen raporda, dünyadaki en yüksek hapis oranlarından birisinin yaşandığı Doğu Türkistan'da her 25 kişiden birinin terörizm suçlamasıyla hapsedildiği Kaşgar şehrine bağlı Konuşehir ilçesinde kaydedildiği aktarıldı. Çin rejim hükümeti sistematik baskıları ve asimilasyon politikalarıyla Doğu Türkistan'da topyekün bir halkı soykırıma maruz bırakıyor. Milli, dini, siyasi ve kültürel bakımdan Doğu Türkistan'da Çinli olmayan tüm Türk kökenli milletler bu baskının kurbanı olarak hedefe alınıyor. Doğu Türkistan'daki soykırım her geçen gün dünya kamuoyunun daha çok gündemine geliyor. Etnik ve kültürel ayrımcılığa ve ciddi insan hakları ihlallerine maruz kalan Doğu Türkistanlılar ucuz işgücü olarak Çinli şirketlerde çalıştırılıyor. Myanmar'daki iç savaş Çin'i harekete geçirdi. Myanmar'da Üç Kardeşler İttifakı adı altında bir araya gelen Myanmar Ulusal İttifak Ordusu, Budist Arakan Ordusu ve Tayang Ulusal Kurtuluş Ordusu'ndan silahlı gruplar 27 Ekim'de Çin sınırına yakın kuzeydeki Şan eyaletinde Myanmar ordusuna silahlı saldırı başlatmıştı. Operasyon 2027 adı verilen koordineli saldırılarda silahlı gruplar Şan'da çok sayıda kasaba ve yerleşim yeriyle 100'den fazla askeri nokta ve karakolu ele geçirmişti.
Myanmar'ın Şan eyaletinde junta yönetimiyle etnik silahlı gruplar arasında çıkan çatışmalar bölgeye uzun bir sınır hattıyla komşu olan Çin'de kaygıya yol açtı. Çatışmalar nedeniyle Çin'le Myanmar arasındaki sınır ticareti fiilen kesilmiş durumda. Silahlı gruplar 25 Kasım'da sınırda Kyin, Sen, Kayavut gümrük kapısının bulunduğu Muse kapısının kontrolünü ele geçirdi. Bu silahlı grupların ele geçirdiği 4. sınır yerleşimi oldu. Çin çatışmaların yanı sıra uyuşturucu ve insan kaçakçılığı, telefon dolandırıcılığı ve siber suçlar gibi yasa dışı sınır ötesi faaliyetlerle mücadele çabalarını da arttırmış durumda. Çin sınır komşusu olduğu Myanmar'ın Şan eyaletinde hükümet güçleriyle etnik silahlı gruplar arasındaki çatışmaların durdurulması için çağrıda bulunurken, Çin ordusunun resmi yayın organı PLA Daily'de yer alan bilgiye göre Myanmar ve Çin sınır bölgesindeki çatışmalar devam ederken ortak bir deniz tatbikatı düzenledi. Çin'e ait yaklaşık 700 mürettebatı taşıyan 3 Çin gemisi Myanmar'a ulaşarak tatbikata katıldı. UYGURLARDAN SONRA TİBETLİLER yok ediliyor. Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurlar başta olmak üzere Kazak, Kırgız ve Özbek Müslümanlara yönelik uzun yıllardır sistematik soykırım uygulayan komünist rejim, son dönemde Tibet etnik grubuna ait insanları, özellikle de çocukları asimilasyona tabi tutmaya ve üzerlerindeki baskıyı da arttırmaya başladı. ABD Dışişleri Ağı'nın 28 Kasım bildirdiğine göre Çin'in Doğu Türkistan halkına yönelik sürdürdüğü baskıcı, sistematik soykırım politikası son yıllarda benzeri biçimde Tibetlilere karşı uygulamaya konulması uluslararası toplumun dikkatini çekti. Tıpkı Doğu Türkistan'da olduğu gibi Tibetli çocuklar Çin rejimi tarafından Tibet platosundaki sözde yatılı okullara zorla gönderilerek ana dillerinden mahrum bırakılıyor. Görünüşe göre güzel isimlerle adlandırılan yatılı okullar Tibetli çocukların din, dil ve kültürüyle bağlarını tamamen koparmaya amaçlarken, tek tip insan yaratma gayesi temelinde çocukları tıpkı bir Çinliymiş gibi yetiştiriyor. Bu bağlamda söz konusu okulların müfredatı da oldukça politize edilmiş. Küçüğü 4 yaştan başlayan Tibetli çocukları Çinlileştirmeyi, Uygurlarda olduğu gibi çocukları ebeveynlerinden ayırıp Çin sevgisi, komünist ideolojilere aşılamaya çalışıyor. Birleşmiş Milletler uzmanları Çin'in Tibet bölgesinde yerli etnik azınlığa mensup yaklaşık 1 milyon çocuğun ailelerinden zorla ayrılarak devlete ait yatılı okullarda kültürel asimilasyona maruz kaldığını bildirmişti.
Tibetli çocukların ortak dil olan Mandarin Çincesini zorunlu eğitime tabi tutuldukları, geleneksel dil ve kültürleriyle ilişki kuramadıklarına vurgu yapan Birleşmiş Milletler uzmanları, Uygurlarda olduğu gibi devlet okullarının eğitimde Tibet diline, tarihine ve kültürüne yeterince yer vermediğini kaydetmişti. Söz konusu politikaların Tibet halkının eğitim, dil ve kültürel hakları ile din ve inanç özgürlüğünü kısıtladığı, ayrımcılığın yasaklanması ilkesine aykırı olduğunu vurgulayan uzmanlar, Tibetli kimliğinin otoriter Çinli çoğunluğun kültürüne zorla asimilasyona yönelik olduğu görülen bu politikadan endişeliyiz değerlendirmesinde bulunmuştu.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.